Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yine sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yine doğayla baş, baş başa bölümümüzde yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü durağımız Gem Köprü. Gem Köprü biliyorsunuz Erkenek'imizin en güzel mucize yerlerinden bir yeri. Şu anda gördüğünüz kadarıyla bu güzel görüntüyü görmek için sabırsızlanıyorsunuzdur. Ben fazla sözü uzatmıyorum. Siz saygıdeğer dostlarımıza kameramızı şöyle bir yöneltelim bakalım. Oo anam of. Şu güzelliğe bak. Şu doğa harikasına bak. Suya bak. İç. Doya doya. Kana kana. Bembeyaz. Rabbime şükürler olsun. Böyle güzel bir doğa harikasını Erkenek'e vermiş. Binlerce şükürler olsun. Evet, muhteşem bir manzara. Sonbahar ayı, sonbaharın getirdiği güzellikler, rengarenk ağaçlarımız, su sesi, doğa sesinin huzur verdiği bir yer. Biraz şöyle arkadaşlar uzanalım. Nereye uzanalım? Hele şöyle biraz ilerleyelim bakalım. Nereye uzanacağız? Gidelim bakalım. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar. İşte bu yol Nazarekini'nden çıktıktan sonra Gem Köprü'ye varan tam bitiş noktası.
İşte yılların ceviz ağacı. Ta çocuklar çocukluğumdan hatırladığım bir ağaç. Maşallah Gem köprü cevizlerle donanmış, oldukça bol olduğu bir yer Gem köprümüz. Durmuyoruz, ilerliyoruz. Hemen gelmişken şu bahçemizde bir görüntüye görüntüleyelim. Yine ilerliyoruz. İlerledik, durduk. Yine bir görüntü alıyoruz. İşte kayalarımız. İşte dağlarımız. İşte vatanımız. İşte şirin Erkenek kasabamız. Gidiyoruz. Gidiyoruz gece gündüz. Misali yürüyoruz bakalım. Gem köprü dedik ve köprüye doğru da yöneliyoruz. Vardık köprüye. Köprüye vardık. Köprüden geçmiyoruz. Çünkü su oldukça azalmış diğer yıllara nazaran geçmesi kolay oluyor. Çünkü köprüyü görüntülemek için mecburen buradan geçiyoruz. İşte arkadaşlar köprümüz. Sonbaharın getirdiği güzellikler, rengâre dönüşmüş ağaçlarımız, yapraklar yerlerde süzülmüş ağaçlardan. Normal mevsim şartları bu. Arkadaşlar elimden geldiğince doğayla sizlerle birlikte olmaya çalıştım. Sizlerden ayrılmadan önce sizleri sevgiyle, saygıyla tekrar selamlıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.